Daha ne kadar bekleyeceğiz? Ben acıktım.
Dur, ablam gelsin gideceğiz.
Gelmiyor işte, gidelim biz.
Babam ablanız alacaksa o gelmeden gitmeyin dedi.
O unuttu bizi, boşuna bekliyoruz. Bana ne, ben gidiyorum artık.
Caner dur. Caner dursana.
Akşama kadar onu mu bekleyeceğiz? Gelseydi.
Bu gece burada kalalım mı?
Nasıl yani?
Kalalım. Güzel bir yemek yiyelim filan. Sabah kalkar gideriz.
Çocuklar bekler. Sonra Cevriye Hanım...
Onları düşünme sen. Kalalım mı kalmayalım mı onu söyle.
Gitsek daha iyi olur.
Sen bilirsin. Bakar mısınız? Buyurun. Hesabı alabilir miyiz? Tabii efendim.
Hay Allah. Ay Nehir Hanım evde yok.
Müjdeyi veremeyeceksin.
Ay o da memnun olacaktı. Yani benim üzüldüğümü görünce sebep oldu diye dertleniyordu kadın.
Bakalım ona söyleyene kadar nasıl sabredeceksin?
E, sabredemiyorum vallahi. Ay, Sedef'i cep telefonundan arasam mı acaba?
Öyle telefonda tadı çıkmaz. Yüz yüze anlatırsın Nehir teyzeye. Önce kim aradı bil falan diye böyle biraz kıvrandırırsın.
Öf. Biri geldi.
Ferhunde abladır. Ferhunde abla sen misin?
Benim.
Hoş geldin.
Şşt, ben söyleyeceğim, tamam mı? Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Kim aradı bil.
Kim?
Fikret aradı, Fikret.
Ya. Gözünüz aydın.
Çok ilgilendin.
Dur şunları bırakayım. İlgileneceğim canım.
Yanlış gidiyorsun.
Yo.
Otobandan çıktık. Nereye gidiyoruz?
Bir yere uğramamız lazım.
Nereye? Nereye?
Hadi çıkalım bir an önce. Daha gelip yemek yapacağım.
Uğraşmayın. Söyleyelim Şevket'e bu akşam da dışarı götürsün bizi.
Her akşam her akşam olur mu kızım? Aa.
Para olduktan sonra olur.
Hadi Hayriye hadi.
Kapıyı kimseye açmayın ha. Kıymayı unuttum. Buzluktan çıkarıver hadi kızım.
Yok. Çıkamayacağız biz bu kapıdan. Şimdi vazgeçiyorum alışverişten.
Eyvah biri geldi. Çıkamayacağız.
Fikret. Kızım.
Babacığım.
Kızım.
Ağlayarak yalnız başıma çıktığım bu kapıdan şimdi yanımda bir yabancıyla geri gelmiştim.